Evine çağırıp tartıştığı kişiyi tüfekle vurdu. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da bir kişi evine çağırdığı husumetlisini çıkan kavgada tüfekle vurarak ağır yaraladı. Olay akşam saatlerinde Cumhuriyet Mahallesi altı yüz altmış dördüncü sokakta bulunan iki katlı müstakil evin bahçesinde yaşandı. İddiaya göre yirmi yedi yaşındaki şahıs kırk altı yaşındaki şahsı evine çağırdı. Eve gelen şahıs ile ev sahibi arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine ev sahibi av tüfeğiyle gelen şahsı sol bacağından vurdu. Şahıs kanlar içinde yere yığılırken ihbar üzerine adrese sağlık ve çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Yaralı şahıs olay yerine gelen sağlık ekibinin yaptığı ilk müdahaleden sonra ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yapılan müdahalenin ardından hayati tehlike kaydıyla Konya'ya sevk edildi. Şüpheli ev sahibi ve eşi ise polis tarafından gözaltına alınarak Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Yaralanan şahsın Karaman Kazımkarabekir İlçesi Devlet Hastanesi Müdürü olduğu öğrenilirken olayla ilgili tahkikat devam ediyor. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.